Herkese hayırlı günler dilerim. Salon kapalı. Bu yaz gerçekten çok sıcak. Salon da ciddi şekilde insanları tabii boğuyor. Böyle bir ortamda sözü kısa tutmak, elimden geldiği kadar kısa tutarak bir şeyler, bir bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi buraya gelmeden önce bana bazı konular söylediler ama şimdi hocam anlatınca, İbrahim hocam anlatınca o işin din kısmını anlattı, ben de milliyetçilik kısmını anlatayım diye kafamda daha fazla olmuştu. Ama birkaç noktaya da değineyim. Şu salonda eğer konuşmacı İbrahim Hocam, Sayın Maraşlı diyeyim, ikimiz de İbrahim olduğu için bizler değil de bir şey olsaydı salon dolardı dedi. Ben bunun bir başka boyutunu söyleyeyim. Dün işte bir kadın vardı, serbest bırakıldı. Günlük bilmem kaç bin takipçi alıyormuş. Hep şöyle söyleriz. İlk başta İbrahim Hocam'ın söylediği şeylerden gideceğim. Hep bir el var deriz. Hep bir el. Şu eli niye aynayı dönüp niye kendimize bakmıyoruz? Hep bir el. Camiye gideriz cuma günleri, caminin girişi tıklım tıklım ayakkabılar. Ayakkabı giyip çıkaramazsınız. Esnaflık yaparız, cumaya gitti diye tabela asarız ama işimiz, ticaretimiz ne kadar namuslu. Köylüler ne kadar namuslu. Kendimize niye bakmıyoruz? Bir örnek vereceğim. Bir gün Samsun'da işte Terme'ye doğru gidiyorum. İstanbul'dan geldim. Ya yol kenarında dedim biraz satıcılardan bir şeyler alayım. Köye gidiyorum çocukların yanına. İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam karpuz o zaman 70-80 kuruş. Terme'ye giderken çarşamba ovası tıklım tıklım karpuz dolu. Arabaya karpuz aldım. Fiyat sormadım. Sonra fiyatı sordum ya. Fiyat çok uçuk geldi. Ne kadar kilosu dedim ya? 2,5 lira. Ya İstanbul'da 70 kuruş, burada niye 2,5 lira? Bütün ticaretimize bakın, şeyimize. Bizim İslam'ın temeli ibadet değildir dediniz. Ben İslam'ın temelinin ben de aynı düşünce değilim. Önce ahlak, önce helal kazanç. Ondan sonra devam. Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman Kabe'nin anahtarıyla ilgili kime dedi? Liyakat dedi. Liyakat çok önemli bir şey. Çocuğunuzu okutuyorsunuz. Çocuğunuz bir yere gelecek. Zeki, çalışacak, öbürü de gelecek, itaat edecek. İtaat edenin yükseldiği toplumlar asla kalkınamaz. Asla ekonomik refahı kazanamaz. Abdülhamit dediniz. Abdülhamit döneminde orduda ikili yapı vardı. Neydi? Birisi akademiden gelen albaylar, generaller, birisi de Abdülhamit'ti. Çok övdüğü için Abdülhamit, Çarıkçı İbrahim'i bilmem neyi aldı. Onbaşı çavuşu general yaptı. Balkan Harbi'nde mahvolduk. İşte Edirne'deki, Selanik'teki ordu Arnavutluğa doğru kaçtı. Zaten o silah depolarını Balkanlar aldı, bize karşı kullandı. Edirne'deki ordu da İstanbul'a kaçtı. Çatalca'da çamura saplandı da Balkanlar durdu orada.
Sonra Enver geldiği zaman Enver Paşa'nın yaptığı ilk işlerden birisi, Libya'daydı onlar o zamanlar. Askeriyede lidere itaat ederek generalliğe yükselen bütün subayları ordudan attı. Ardından ne geldi? Çanakkale geldi. Kuttülemare geldi. Kurtuluş Savaşı geldi. Liyakat, toplumların geçişkenliği, çalışkanlık, hakkıyla kazanmak çok önemli. Bugün milliyetçilik kavramıyla çok uğraşıyoruz da ülkemizde eğitim sistemini bitirdiğimizde ne oldu? Türkiye'nin teknolojik seviyesini söyleyeyim. 2000'lerde, 90'larda Türkiye'nin ihraç ettiği ürünlerin %6'sı yüksek teknolojili üründü. Orta yüksek, dörde bölüyor. Dörde. Yüksek teknoloji, orta yüksek teknoloji, orta düşük ve düşük teknoloji. Şurayı ayırıyor. İki. Yüksek teknoloji ürün ihracatı %6, 6,5'lardaydı. Şimdi nerede? 2, 2,5'larda, 3'lerde. Yüksek teknolojiyle orta yüksek teknolojinin payı böyle 90'lı yıllardan 2007'ye kadar böyle yükseliyor. 2007'de duruyor. 2007-2024 teknoloji seviyemiz aynı. Eğitimi bitirdik. Ben Samsun Devrim Lisesi'nden mezunum. Şimdi adı bilmem ne İmam Hatip Lisesi olmuş. Benim mezun olduğum. Bir ülkeyi sevmek, bir ülkenin milliyetçiliği sözle değil fiiliyatla olur. Bir ülkenin dindarlığı sözle olmaz, fiiliyatla olur. Türkiye dünyada yolsuzluk endeksinde birinci sıradan başladığınız zaman en temiz ülke birinci sırada. Aşağıya doğru gidiyor. Türkiye 90'larda yolsuzluk var mıydı? Vardı. Ama oranı dünya sıralamasında 40. sıralarda, 30'la 40 arasında, 90'ların sonunda 28 Şubat'la 50'lere geliyor. Şimdi 120'deyiz. Bu dindarlıkla bu yolsuzluğu nasıl bir arada tutuyoruz bilmiyorum ama devamında ne oluyor? Gençler Türkiye'de gidiyor. Ben Samsun'dayım. Doğdum, büyüdüm. 80'lerde Samsun Türkiye'nin 7. büyük iliydi. Şimdi 17. Venezuela'yı çok örnek veririm. Samsun nasıl oldu? Samsun'un okumuşları batıya gitti, doğudan okumamışları aldı. Türkiye şimdi ne yapıyor? Sadece geçen yıl 291 bin Türk yurt dışına gitti. Eskiden işçi olarak yollardık. Şimdi doktor gidiyor, şimdi mühendis gidiyor, şimdi iyi beyinler gidiyor. Bir ülkede iyi eğitimliler, gençler, gelecek kuşakları, gelecek şeyleri, yani itaatle değil de liyakatla bir yere gelme kabiliyetlerini kaybettiği zaman o ülke içeriden yıkılıyor demektir. En büyük mücadele verdiği bu. Eğitim o kadar önemlidir ki eğitimde bir nesli geçirdiğin zaman yapısal riskleri bahsediyorum. Ben Türkiye'de efendim enflasyon, ya enflasyonu yarın başka bir şey gelir düzeltir. Faiz düzeltir. Cari açık düzeltir. Mesele bunlar değil. Mesele yapısal sorunlar. Bu ülkede İyi eğitimliler gidiyor. Eğitimi almış ama vasfı yok. Hani Merkel geldi üfledi ya, bu ne demektir biliyor musunuz? Herkes üniversitede, bina üniversitede, doktor şimdi. Yarı kasap doktor yetiştiriyoruz, kadavra görülüyor. Eğitim sistemimiz, mühendisimiz mühendis değil. Hepsi çöküyor. Çünkü eğitimle problemimiz var. Eskiden de bir problemimiz vardı bir miktar ama eskiden yine vardı ya, dünyanın en iyi 100 üniversitesinin içine giren üniversitemiz vardı. Şimdi 500'e giremiyoruz. 500'de bir sürü üniversitemiz var. Şimdi 500'e giremiyoruz. Şimdi Sayın Maraşlı Hocam bu şeylerin en fazla tartışması gereken şeyler şu. O anlattığı konu da zaten o. Ya İslam ile bilimi niye bir arada tutamıyoruz? Niye bitiriyoruz? Ne oldu şimdi? İyi eğitimler gidiyor. Peki geride kalanlar ne oluyor? Şimdi eğitimde bir parantez daha açayım. Mesela bizim çocuklarımızı bu eğitim sisteminde yetiştirdik. Bomboş. Bir dünya çapında enerji işi yapan bir işveren işçiyle, patronla görüşüyordum. Dünya çapında çok büyük enerji işi yapıyordu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olanları eleyip alabiliyorduk dedi. Hatta İran'dan da örnek verdi. İran'dan da birkaç şeyden alabiliyorduk. Şimdi İran'dan yine alabiliyoruz ama İstanbul Teknik Üniversitesi'nden alamıyoruz. Çünkü vasıfsız. Bu vasıfsız çocukları ne yapacağız? Ne yapacağız? Yeniden eğitmezse bir şey yapamazsın. Şimdi adama 25 yaşındasın, oğlum senin okuduğun ilkokul okul değildi, ortaokul okul değildi, lise okul değildi, okuduğun üniversite değildi. Ne yapacaksın yeniden? Geçen yıl, önceki yıl bu muhalefet partileri çok yoğun bu konularla çalışmalar yaptı. Ben de bayağı sağ olsunlar gerçekten birkaç partinin çalışmalarında sürekli yer aldım. Benim partim olmadığı için. Mesela şey dedik, yeniden eğitim şeyi koyduk. Programları yapalım dedik. Şimdi bu kuşaksal bir sorun. Yani sistemin çökmesiyle ilgili. Bugün yaşadıklarımız bu açıdan bir şey değil. Asıl hep korkumu, çocuklarımız, torunlarımız çok daha zor yaşayacak. Niye yaşayacak? Şimdi Afganlıyı alıyorsun, Iraklı'yı alıyorsun. Orta Asya'dan bizim şeylerden söylemiyorum. Şimdi Iraklı'ya yeniden şey verdin, bize indirimi de verdin, vizesiz de alıyorsun. Yemenli geliyor, Somalili geliyor. Ya Afrika'dan, bakıyor musunuz Türkiye İstatistik Kurumu'nun yabancı şeyler listesi var, kayıtlılar. Afrika'dan gelmemiş insan yok Türkiye'de. Bunları istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı konuşmasında zaten beyan etti. Türkiye göç alarak büyüyecek. Göç almakla borç almak aynı kavramdır. Eğer borç aldığınız işi verimli, teknolojik bir yerde kullanıp katma değer yapıyorsanız o borçtan hiç sorun çıkmaz. Ama aldığınız borcu 13 tane uçak için, saraylar için kullanıyorsanız çocuklarınızın, torunlarınızın geleceğini çok güzel harcıyorsunuz. Mesela Şu bilinci hiç unutmayın. Mesele bizim dönemimiz değil. Ben 54 yaşındayım. Benden daha ileri yaşta olanlar da var salonda bir sürü. Emin olun, emin olun. Mesele biz değiliz. Mesele çocuklarımız ve torunlarımız. Benim 3 tane çocuğum var. Ben bunlar için canhıraş çalışıyorum. Bu çalışmam tamamen bunlar için. Şu anda hala ayakta gözüküyoruz ama gelecekte sorunumuz çok büyük. Bu eğitim sistemiyle yetiştirdiğimiz çocuklar berbat. Anlatıyorum. En son örneği doktor işi dedim ya, yarı kasap. En son örneği Nisan ayında. Babam 6 gün doktora gidiyor, bir şeyim yok dediler. 7. gün ben geldim, doktora getirdim, başka doktora dedi umut yok. 8. gün babam öldü. 6 kez, 6 gün peş peşe doktora gidiyor. Bir şeyim yok diyorlar. Bu ileride çok daha fazla olacak. Sadece doktor değil, mühendis de. Şimdi diyoruz ki çok milliyetçiyiz. Arkadaş, milliyetçi partilerin hepsine bakıyorum. Bir tanesinin umurunda değil. Türkiye'de bunu kasıtlı olarak kullanıyorum, yanlış anlamayın. Irkçı değilim ama bu kelimeyi kasıtlı kullanacağım. Ekranda da defalarca söylüyorum. Türkiye'de Karadeniz, Orta Anadolu, Marmara, Ege doğum oranı 1,20. Yani 10 aileden 12 çocuk oluyor. Oysa 10 aileden 21 çocuk olması lazım ki nüfus aynı kalsın. Şimdi iyi çocuklar ülkeyi terk ediyor. Doğum bitmiş. Türk ırkının soyu kuruyor. Bunu neyle yapıyorlar? Bir insan çocuk yapmak için ne olması lazım? Geleceğe ilişkin umutlar olması lazım. Ben affedersiniz çok rakam çalışıyorum. Açıyorum Türkiye İstatistik Kurumu, orada yıllık raporlar var, yıllık şeyler var. Diyor ki, gelecek yıl ne bekliyorsun? Daha iyi olacak, daha kötü olacak, kararsızım, nötr. 2014'ten sonra şöyle aşağı gidiyor. Daha kötü olacak diyorlar. Mutluluk aşağı gidiyor. Mutluluk oranları düşüyor. Umut gitti. Bir toplumda umudu, gelecek beklentisini, her şeyi yok ettiğiniz zaman, bugün bakıyorsunuz gayrimenkule, gayrimenkulde ne? İşte 2 yılda fiyatlar reel olarak söylüyorum. Yani tam anlamanız için dolar bazında 2 kat arttı. 3 yılda NAS politikasıyla. Seçimden sonra gerçek Kur'an'da unutuldu ya, o da gitti, NAS'la gitti. Şimdi NAS politikasıyla gayrimenkul fiyatları 2'ye kat. Bu çok önemli bir şey. Bu sizin lokantada yediğiniz yemeklerin pahalılaşmasına falan sebep olması değil. Bu sizin evlatlarınızın ve ülkenin geleceğiyle ilişkili insanların yuva kurma umutlarını yok etti. Yuva kurulmayan bir toplumda geleceği inşa edemezsiniz. Aile kavramının bittiği yerde geleceği inşa edemezsiniz. Ben Türkiye'nin özellikle bugün yaşadığı sorunlara çok odaklanıyoruz ama özellikle gelecekte yaşayacağı sorunlara çok fazla dikkat ediyorum. Elimden geldiği kadar buna dikkat çekmeye çalışıyorum. Yani bizler bir şeyle bitireyim, fazla uzatmayacağım. Ben genelde soru cevap yaparım şeyleri.
Bunu sürekli tekrar ediyorum. Avrupa dinle siyasetin birlikte olmasının bedelini 900 yıl bir orta çağda ödedi. Biz de bir bedel ödeyeceğiz, bu belli. Ve şu anda bu bedeli maalesef bizim ödediğimiz bir şey değil. Ben mesela İstanbul İktisat mezunuyum, benim okulum çok iyiydi. Çok güzel hocalarım vardı. Diğerleri öyle ama bizden sonra özellikle son 20 yılda yetişenler müthiş şey. Bunların dönemi, yani önümüzdeki dönem çok acı olacak. Avrupa Orta Çağ'ın hasarını nasıl ödediyse biz de bu dönemin hasarını ödeyeceğiz ama asıl çocuklarımız ödeyecek. Son cümlemi şöyle söyleyeyim. Kendiniz için değil, lütfen aynaya bakalım, kendimize bakalım ve çocuklarımız ve torunlarımız için çalışalım. Onun için ülkenin bekasını, ülkenin geleceğini asıl onlar için uğraşalım. Bu bizim şeyimiz bitti, çocuklarımız için uğraşalım. Teşekkür ederim.